Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Genel Başkanı Burhan Özdemir, Diyarbakır'da düzenlenen Terörsüz Türkiye Vizyonuna destek toplantısında yaptığı konuşmada önemli mesajlar verdi. Terörün bölge insanı ve Türkiye insanına büyük zararlar verdiğinin altını çizen Özdemir şöyle konuştu.
Türkiye yarım asra yakın süredir sadece bir güvenlik sorunuyla değil, birliğimizi, dirliğimizi, kardeşlik hukukumuzu ve ortak geleceğimizi dinamitleyen bir fitne ile mücadele etti. Bu kirli mücadele toprağa verdiğimiz aziz şehitlerimizin canını bizden almakla kalmadı. Aynı zamanda bu bereketli coğrafyanın kalkınma umutlarını, milletimizin refah hayallerini ve en acısı ciğerparelerimiz olan çocuklarımızın geleceğini de hedef aldı. Fakat hamdolsun bugün milletimizin sarsılmaz feraseti, devletimizin dirayeti, güvenlik güçlerimizin emsalsiz fedakarlığıyla ve bölgemizde yükselen o güçlü sağduyu sayesinde tarihi bir kavşağı geride bırakıyoruz.
Terör örgütünün silah bırakması ve kendisini lağvetmesi yalnızca bir örgütün tükenişi değil, asırlardır ilmek ilmek ördüğümüz kardeşliğimizin, akrabalığımızın, yoldaşlığımızın yeniden dirilişinin de müjdesidir diyen Özdemir şöyle devam etti.
Unutmayalım, biz tek bir milletiz. Bu necip halk bu topraklarda bin yıldır sadece komşu olmadı. Birbirine kız verdi, oğul aldı, dünür oldu, kirve oldu. Hepsinden öte aynı safta can yoldaşı oldu. Aynı sofra etrafında halkalandı, aynı taziyede omuz verdi, aynı hilal uğruna birlikte şehadete yürüdü. Biz kaderi bir, kıblesi bir, tarihi bir bir milletiz. Aramıza nifak tohumları ekmeye çalışanlar, bizim medeniyetimizin harcını, harcını karan bu bağların derinliğini ve kudretini asla anlayamadılar. İşte bugün terörün bitişi bu kardeşliği hedef alan karanlık senaryoların da ebediyen çöküşüdür.
Terörün bölgeye ve Türkiye ekonomisine büyük zararlar verdiğinin altını çizen Özdemir şu ifadeleri kullandı.
Elbette bu son kendiliğinden gelmedi. Bu başarı Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tecelli eden siyasi iradenin, devlet aklının sabırlı ve kararlı stratejisinin, toplumumuzun vicdan sahibi kanaat önderlerinin gayretlerinin ve en önemlisi bu aziz milletin bir bütün olarak gösterdiği metanetin ortak eseridir.
Bu zafer tek bir kesimin değil, seksen beş milyonun tamamının ortak zaferidir. Bir an düşünelim. Bu ihanet şebekesi olmasaydı bugün Türkiye nerede olurdu? Hesaplar ortada. Ülkemizin bu mücadelede doğrudan ve dolaylı olarak harcadığı kaynak iki trilyon doları aşıyor. Bu rakam basit bir ekonomik maliyet değil, ertelenen hayallerin, gasp edilen umutların, Cizre'deki, Yüksekova'daki tarlasına tohum yerine korku ekmek zorunda kalan çiftçinin ahının bedelidir. Bu rakam o bereketli topraklardan fışkıracak zenginliğin sadece bölge insanının değil, bütün bir milletin sofrasından çalınması demektir.
Terör nedeniyle bölge ekonomisinin omurgasının zayıfladığını söyleyen Özdemir şunları söyledi.
Urfa'ya sınır Gaziantep şehrimiz gelişmişlik düzeyinde ilk otuza girerken hemen ötesinde ne olmuştur ki Urfa ilk altmışa bile girememiştir. Düşünün, bugüne dek harcanan kaynaklarla bu topraklara yüzlerce GAP ayarında proje inşa edilebilir, Fırat'ın ve Dicle'nin bereketini sadece tarlalara değil, fabrikalara ve yeni istihdam kapılarına dönüştürebilirdik. Bugün ülkemizin gayri safi yurt içi hasılası üç trilyon doları aşabilir, kişi başı milli gelirimiz ise otuz bin dolar seviyesinin üzerine çıkabilir. Ülkemizi harcanan bu devasa kaynakla dünyanın ilk on ekonomisi arasına taşıyabilirdik. Bu analiz bir karmaşıklık ve bir karamsarlık vesikası değil, aksine bu tablo Türkiye'nin gelecek yüzyıldaki en büyük büyüme hamlesinin başlangıç noktasını, en büyük saklı hazinesinin yerini işaret eden bir yol haritasıdır. Peki bu ağır maliyetin ardından bölgenin mevcut fotoğrafı nedir? Ona da bakmak lazım. Rakamlar bize hem yaraların derinliğini hem de potansiyelin büyüklüğünü net bir şekilde gösteriyor. Şöyle ki, bölge ülke ekonomisinin genelinden stratejik bir kopuş yaşamaktadır. Ürettiğimiz her yüz liralık milli gelirin neredeyse sadece beş lirası bu topraklardan çıkarken sanayi üretimindeki payı yüzde üçün, ihracattaki payı ise yüzde bir nokta dördün altına inmiştir. Bu bölgenin üretim omurgasının zayıfladığını ve küresel rekabetten fiilen tecrit olduğunu göstermektedir. Bu tablo bir kader değil, çözülmesi gereken yapısal bir sorundur.
Diğer yandan bölgenin en büyük ikilemi bereket ve atalet paradoksudur. Bu topraklar Mezopotamya'nın kalbinde yer almasına rağmen tarımsal üretimdeki payı potansiyelin çok altında, ülkemizde sadece yüzde on üç seviyesinde kalmıştır. Daha da önemlisi, bölgemiz paha biçilmez bir genç nüfus hazinesine sahipken bu, bu demografik fırsat istihdam kapılarının darlığı nedeniyle bir göç ve işsizlik sarmalına dönüşmektedir. Ülke genelinde işsizlik yüzde dokuz on mertebesindeyken bu illerimizde bu oranın yüzde yirmi beşlere tırmanması her dört gencimizden birinin umudunun ötelenmesi demektir. Bu durum sürdürülebilir bir durum değildir. Artık bekleme değil, şaha kalkma vaktidir. Bu devasa kaynağı teröre karşı savunma değil, savunmada değil, kalkınma için taarruzda kullanmanın vakti gelmiştir. Biz MÜSİAD olarak bu tabloya bir kayıp olarak değil, doldurulmayı bekleyen devasa bir potansiyel, uyandırılmayı bekleyen bir cevher olarak bakıyoruz.
MÜSİAD'ın Terörsüz Türkiye'nin inşaatında sorumluluk üstlendiklerini vurgulayan Özdemir şöyle devam etti.
Bugün açılan bu yeni kapı sadece Türkiye için değil, Irak, Suriye ve tüm komşu coğrafyamız için de bir umut ışığıdır. Ve bu yeni dönemde Türkiye yegane gücünü yine kendi evlatlarından, yani Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, Lazıyla, Çerkesiyle tek yürek olmuş aziz milletinden alacaktır. İşte bu tarihi dönemeçte MÜSİAD olarak bir sorumluluk üstleniyor ve buradan Türkiye'ye bir çağrıda bulunuyoruz. Başta iş dünyamızın diğer kıymetli çatı kuruluşları olmak üzere tüm sivil toplum örgütlerimize, sendikalarımıza, odalarımıza sesleniyoruz. Gelin Terörsüz Türkiye vizyonunu sadece izleyenler olmayalım. Gelin bu vizyonun mimarı birer ihya neferi olalım. Gelin bu tarihi sorumluluğu birlikte üstlenelim. MÜSİAD olarak biz üzerimize düşeni yapmaya hazırız ve ilk adımı bugün buradan atıyoruz. Vakit kaybetmeden bölgedeki şubelerimizle birlikte ekonomik ve sosyal kalkınma için özel bir çalışma grubu kuruyoruz ve bugünden itibaren sahada olacağız. Bölge illerdeki tüm ticaret ve sanayi odalarıyla, organize sanayi bölgeleriyle ve tarım kooperatifleriyle yakın ilişkiler tesis ederek sanayi ve tarım alanında kalkınma adına hızla sonuca gidebileceğimiz alanları belirleyeceğiz.